Başla hadi.
Açılımı tanıtıyoruz şimdi de.
Evet, herkese merhaba. Akıllı saatimizin içine sim kart taktık. Şimdi nasıl çalıştığını göstereceğiz. Daha önce kutusunu açmıştık sadece. O zaman sim kartı yoktu. Bakın ekranında şöyle bir maymun çıkıyor. Böyle sen tanıt istersen. Benim tersime geliyor.
<laughs> Ah, kapandı.
Hı.
Arası da kapanıyor. Buradan şarj ediyoruz. Şöyle göstermiştik zaten. Şöyle bak burada
Biraz yaklaştırsana, neler olduğunu görünsün.
burada numaralar, ah, buraya girince burada numarayı yazıp da arayabiliyorsunuz.
Biraz yukarı kaldır. Dur.
Oradan çıkalım.
Hı, parlıyor.
Şöyle.
Neden parlıyor?
Yine kapandı ya. Şurada da burada da bildiğini arıyorsun.
Telefon rehberi. Mesela annem falan yazıyor. Şu yukarı kaldır.
Aynen. Çıkalım. Burada da konuşma var. Çok böyle.
Evet. Mesaj bölümü var. Kare kodu var.
Burada da bir şey.
Bunu anne ve babanın telefonu okutuyorsunuz. Bu konuş var. Mesaj bölümü. Basıp konuşuyorsun. Sesli mesaj bırakabiliyor. Bir çık. Kapat, bir tekrar açalım. Önüne. Heh. Şu önünde şöyle bir maskot var. Böyle anne ödül gönderdiğinde şurada kalp oluşuyor. Genelde bunların hepsinin içeriği aynı. Bu tuşlamatik telefon. Bu rehber. Rehberde içinde kayıtlı olanlar görünüyor. Burası aynı bir telefon. Eski model telefonlara benziyor değil mi? Mustafa Kerim.
Evet.
Bu şekilde birisi aradığı zaman direkt açıyor. Böyle. Tamam. Kapattım. Hadi veda et kanala.
Hadi bay bay.
Öyle değil.
Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın ve bay bay.